Yeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Bugün 17 Temmuz Perşembe. Güne sabah 8'de başladım. Akşam 23.30'da bitirdim. Tam 14 saat 55 dakika yollardaydım. Gün boyunca toplam 38 paketi eksiksiz ve sorunsuz teslim ettim. Hiç iptal ve iade olmadı. Tertemiz bir gündü. Günün sonunda kazancım şöyle oluştu. Açılış 1500 TL, mesafe 700 TL, kampanya 1400 TL, bahşiş 25 TL. Bugün işlerimiz yolunda. Toplam kazancımız 3783 TL oluştu. Dünkü kazaya gelirsek de 16 Temmuz'da küçük bir kaza yaşadım ve bunu bugün servise uğrayıp masrafını öğrendim. Sadece gidon ve sol ayna değişimi, kaporta işçiliği toplam 2800 TL tuttu. Yani neredeyse tüm bir günün emeği motorun tamiratına gitti. Bu işin görünmeyen yüzü. Bir de burası işte. Ama moral bozmaya gerek yok. Yola devam. Bugünkü kazancım dünküne göre daha iyiydi. Ve bu motivasyonu arttırıyor. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kaskınız başınızda, dikkatiniz yolda olsun. Esenlikle kalın.